Herkese merhabalar. Bu dersimizde ASCII tablosunu şöyle hızlıca bir hatırlayacağız. Bizim ASCII tablomuzda görmüş olduğunuz üzere her bir karakterin bir desimal karşılığı, hatta oktal, hatta hexadesimal karşılığı vardı. Şimdi biz desimal karşılıklarını kullanarak ne yapalım? Büyük harfleri bir ekrana yazdıralım. Desimal değerlerine baktığımız zaman büyük harflerin A harfinin desimal değeri altmış, altmış beş ile başlıyor ve e, alfabetik olarak altmış beş, altmış altı, altmış yedi diye gidiyor ta ki doksana kadar. Yani büyük harflerin altmış beş ve doksan desimal değerleri arasında olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin isterseniz bunları hemen hızlıca yazdıralım. Hemen ne diyorum? For i in range diyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? altmış beş ile doksan arasında gezineceğim. Bunun için doksan bir dahil olmadığı için altmış beşten başla doksan bire kadar şeklinde range'imi belirledim. Ve artık benim i değerim desimal değerlerimi, desimal değerini kontrol edecek. Ben e, desimal değerini yazdırmak istiyorsam, yani desimal, hangi desimal değere karşılık gelen karakteri yazdırmak istiyorsam ne yapıyorum? C H R, yani char anahtar kelimesini kullanarak içerisine o desimal değeri verirsem ne yapıyor bana? İlgili karakteri bas, ilgili karakteri bastırıyor. Run dediğim zaman görmüş olduğunuz üzere A'dan Z'ye bütün büyük harfleri bastırmış olduk. Şimdi bunları end parametresini kullanarak aralarına bir tane boşluk koyarak bastıralım. Görmüş olduğunuz üzere A'dan Z'ye sayıları bastırdık. Gelin bir de küçük harfleri bastıralım. Küçük harflere baktığım zaman A harfinin, küçük A harfinin desimal değeri doksan yediden başlıyor ve küçük S harfinin de desimal değeri yüz yirmi iki, e, görüyoruz ki. Demek ki doksan yedi ile yüz yirmi iki, yani yüz yirmi üç arasındaki, e, desimal değerleri karakter karşılıklarını yazdığımda aslında alfabedeki, e, harflerin, Latin alfabesindeki harflerin, e, küçük değerlerini karşımda göreceğim. Gelin isterseniz onu da yapalım hemen. For i in range diyorum. doksan yediden başla yüz yirmi üçe kadar desimal değerleri tut. I, e, i'miz burada desimal değerleri kontrol ediyor ve her bir desimal değeri ekrana yazdır. Şöyle de, yani ilgili desimal değerine karşılık gelen karakteri, e, konsola yazdır diyorum. Şöyle geldim, run dedim. Görmüş olduğunuz üzere burada da onu yazdırmış olduk. Hemen şu araya bir tane de print koyarsak ne yapacak? Bir alt satıra geçecektir. Görmüş olduğunuz üzere desimal değerlerimiz, yani ASCII tablomuzun mantığı bu şekildeydi. Zaten daha detaylı versiyonunu ASCII tablosu bölümünde anlattım. Eğer, e, o bölümü pas geçtiyseniz ya da, e, hala anlamadıysanız tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.